Merhabalar arkadaşlar, dersimiz Fen Bilimleri. Bugünkü konumuz ise geçmişten günümüze ses teknolojileri. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde ışık, aydınlatma araçlarının ışık kirliliğinden bahsetmiştik. Uygun aydınlatmadan bahsetmiştik arkadaşlar. Ve bunlarla alakalı ne yapmıştık? Sorular çözmüştük ve konuyu pekiştirmiştik. Bugün ise arkadaşlar ünitemizin devamı olan ses teknolojilerinden ve geçmişten günümüze üretilen, icat edilen ses teknolojilerinin araçlarından bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar ses teknolojileri, teknolojinin gelişimiyle sesle ilgili buluşlar da artıyor tabii ki. Ses ile beraber görüntü kaydı yapılabilen birçok araç keşfediliyor, geliştiriliyor. Yani aslında teknolojinin gelişmesi, aydınlatma teknolojini biliyorsunuz, hatırlayacaksınız. Çok fazla ne yapmıştı? Etkilemişti. Büyük adımlar atılmasını sağlamıştı. Ses teknolojilerinde de aynı şey geçerli arkadaşlar. Yani teknolojinin ilerlemesiyle, artmasıyla beraber ses kaydeden araçlar keşfediliyor. Artı sesin yanında arkadaşlar görüntü ve video kaydeden cihazlar ne yapılıyor? Geliştiriliyor. Aşağıda bulutlar, yeşil bulutlar içerisinde ne yaptım arkadaşlar? Geliştirilen cihazları geçmişten günümüze sıralamaya çalıştım. Fonograf ilk olarak keşfedilen. Fonograf arkadaşlar aslında bir nevi gramofona benziyor ama gramofondan farkı ses kaydedebiliyor. Birazdan daha ayrıntısına geçeceğim arkadaşlar. Daha sonra gramofon az çok biliyorsunuzdur, bir plak yardımıyla sesin dinlendiği çok böyle eski bir ne diyelim ses ya da müzik dinlenilen bir gereç, araç gereç. Daha sonra pick-up, kaset çalar, CD çalar ve DVD oynatıcı da arkadaşlar. Günümüzde çok fazla rağbet olmasa da yine çok eskiden 90'larda ne yapılan, kullanılan, ses dinlenilen teknoloji araçları. Şimdi bunları tek tek arkadaşlar ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Evet gençler, Graham Bell'i biliyor musunuz bilmiyorum ama birazcık bahsedelim. Telefonu icat eden, yani sesin bir tel üzerinde iletimini sağlayan bir telefon icat eden bilim insanıdır Graham Bell arkadaşlar. 1875 yılında Graham Bell sesin tellerle iletimini sağlayan bir telefon icat ediyor. Yani sesle alakalı ilk buluşu bulan kim? Graham Bell. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Devamında ise Edison fonografi icat ederek sesi kaydediyor arkadaşlar 1877 yılında. Thomas Edison'u hatırlayacaksınız. Aydınlatma teknolojilerinde de yine ne yapmıştı gençler? Aslında ampulü icat ederek büyük bir adım, büyük bir gelişme olmasını sağlamıştı. Aslında Thomas Edison'un ne kadar çok yönlü bir insan, bir bilim insanı olduğunu öğreniyoruz burada. Sadece ışıkla, aydınlatmayla ilgilenmemiş. Ayrıca Ses kaydetme ve sesle alakalı da araştırmaları bulunduğunu görüyoruz arkadaşlar. İlk icat edilen bu ses teknolojisi adı altındaki cihazımız fonografı Thomas Edison yine 1877 yılında ne yapıyor arkadaşlar? Keşfediyor, önemli. Daha sonra arkadaşlar fonografı daha da geliştiren Emil Berliner isminde bir bilim insanımız var. Kaydedilen sesleri dinleyebilmek için gramofon icat ediyor 1887 yılında. Yani fonografla kitabımızdan da şekillerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Fonografla gramofon birbirlerine çok çok benziyor. Farkları ise fonograf sadece ses kaydedebiliyor arkadaşlar. Ancak gramofon kaydedilen sesleri dinleyebilmemizi de sağlıyor. Yani hani mutlaka filmlerde görmüşsünüzdür gramofonu. Bir plak yardımıyla müzik dinlenen biraz daha ilkel ama yine de dinleme sistemini oluşturan bir icat arkadaşlar. Demek ki Emil Berliner ismindeki bilim insanı da Thomas Edison'un yapmış olduğu fonograf cihazını geliştiriyor ve gramofon yani kaydedilen sesleri dinleyebildiğimiz bir alet ne yapıyor arkadaşlar? İcat ediyor. Devamında sonraki yıllarda arkadaşlar gramofonlar yerini elektrikli araçlar yani elektrikle çalışan pick-up'lara bırakıyor 1928 yılında. Yani ilerleyen yıllarda arkadaşlar pick-up'lar dediğimiz elektrik gücünün kullanıldığı bir ses dinleme cihazı alıyor. Pick-up da biraz gramofona benziyor ama dediğim gibi farkı yani gramofon ve fonograf gibi kenardan kurma şeyi yok, kolu yok arkadaşlar. Yani bu müzik kutuları vardır ya, mutlaka günümüzde de görmüşsünüzdür. Kurarsınız belirli bir süre o kurduğunuz cihaz dönene kadar müzik çalar. Ama pick-up'ta böyle bir şey söz konusu değil. Kurma kolu yok. Elektrik enerjisine bağladığımızda kendiliğinden müzik dinlenilen bir sistem. Devamında ise arkadaşlar video kasetler sayesinde sesin yanında görüntüler de kaydediliyor 1947 yılında. Yani 1947 yılına kadar icat edilen bütün ses teknolojilerinde sadece ses kaydedilip ses dinlenebilirken devamında arkadaşlar video kasetler sayesinde 1947 yılında sesle birlikte görüntü de kaydediliyor. Yani aslında video kasetlerin icadı ile birlikte görüntünün de kaydedilmesi sağlanarak büyük bir adım atılmış oluyor arkadaşlar. Kasetlerin icadı ile sesleri kaydetmek ve dinlemek daha da kolaylaşıyor 1958 yılında. Yani arkadaşlar kaset, belki sizin yaşınız çok fazla buna yetmiyor ama küçüklüğümde hatırlıyorum ben arkadaşlar. Daha çok kaset çalarlar, yani teyipler biraz daha revaçtaydı. Biz bu kasetleri teybe ne yaparak arkadaşlar takarak dinlerdik. Yani şu andaki aslında CD'lere benzeyen bir sistem, biraz daha ne diyelim kaba, somut. Yani kasetlerin icadıyla arkadaşlar ne olmuş oluyor? Sesi kaydetmek ve dinlemek daha da kolaylaşıyor. Demek ki ilerleyen zamanlarda teknoloji ilerleyerek ne yapılıyor? Bu sistem gelişiyor. Günümüzde ise arkadaşlar video kasetlere sığan görüntü ve ses içeriğinin binlerce katını saklayabildiğimiz harici bellekleri kullanıyoruz. Yani günümüzde arkadaşlar artık CD'ler, DVD'ler, kasetler ya da plaklar gibi bir şey söz konusu değil. Flash bellek dediğimiz ya da harici bellek dediğimiz arkadaşlar eminim hepinizin de evinizde vardır. Bu cihazları ne yapıyoruz? Kullanıyoruz ve o zaman kaydettiğimiz görüntü, ses ve bilgilerin binlerce katını şu anda minicik cihazlarda kaydetmemiz mümkün. Yani arkadaşlar geçmişten günümüze işte 1875 yılından aldık konuyu ele. Graham Bell'in telefonu icat etmesinden günümüz 2020 yılına kadar aslında ne kadar çok teknolojinin geliştiğini ve bu gelişim esnasında da arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar çok aslında ne olduğunu, bilginin kaydedilebilir olduğunu görüyoruz. Şöyle tekrar hızlıca bir şekilde baştan baktığımızda 1875 yılında Graham Bell ilk olarak sesin bir tel üzerinden iletimini sağlayarak telefonu keşfediyor. Devamında Thomas Edison fonografi icat ediyor arkadaşlar 1877 yılında. Devamında Emil Berliner ismindeki bilim insanımız fonografı geliştirerek 1887 yılında gramofonu icat ediyor. Gramofonun farkı fonograftan kaydedilen sesleri dinlemek. Fonografta dinleyemiyoruz. Sadece kaydediyoruz arkadaşlar. Sonraki yıllarda arkadaşlar 1928 yılında artık kurmalıdan ziyade elektrik enerjisi kullanılarak sesin dinlenip kaydedildiği pick-up'lara geçiliyor. Devamında 1947 yılında video kasetler yardımıyla arkadaşlar artık sesin yanı sıra görüntüyü de kaydedebiliyoruz. Bu çok önemli. 1947 unutmayalım. Kasetlerin icadı ile görüntüyü kaydetmek ve dinlemek daha da kolaylaşıyor 1958'de. Yani 1958'de kaset çalarlar. Kasetler biraz daha ne oluyor arkadaşlar? Revaçta oluyor. Günümüzde ise arkadaşlar video kasetlere sığan görüntü ve ses içeriklerinin binlerce katını kaydettiğimiz harici bellek ya da flash bellek dediğimiz cihazları ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlar. Evet gençler, Thomas Edison, Thomas Alva Edison tam ismiyle unutmayalım. Önemli bir bilim insanı. Yine onunla ilgili birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. 1877 yılında fonografi icat ediyor biliyorsunuz. Yani ses kaydeden kurmalı cihaz olan. Fonografta sesler önce mumdan yapılmış bir silindire kaydediliyor arkadaşlar. Bu önemli. Daha sonra taş plaklara kayıt yapılmaya başlanıyor. Edison'un ilk kaydettiği sesle Türkçe anlamı Mary'nin küçük bir kuzusu vardı olan cümle oluyor. Yani arkadaşlar tekrar etmem gerekirse Thomas Edison'u bakın ünlem işareti koydum, önemli, unutmuyoruz. Bu ünite içerisinde hem aydınlatma teknolojileri hem de ses teknolojilerine yapmış olduğu katkılar bizim için son derece mühim arkadaşlar. Fonografı icat ediyor arkadaşlar. Fonograf ne yapıyordu? Kurmalı bir cihazdı. Yan tarafında bir kolu vardı. Bu kolu çevirerek ses kaydetmemizi ne yapıyordu? Sağlıyordu arkadaşlar. Fonografta ise sesler önce mumdan yapılmış bir silindire, yani aslında ne kadar ilkel bir zamanda çok önemli bir şey kaydettiğini de anlıyoruz. Çünkü ses önce mumdan yapılmış bir silindire, daha sonra taş plaklara kayıt yapılıyor. Yani arkadaşlar bir sesi kaydetmek için aslında ne kadar çok uğraştıklarını görüyoruz değil mi? Günümüzde halbuki ne kadar kolaylaştı bu. Ve Edison'un ilk kaydettiği ses de önemli arkadaşlar. Olur da orada burada bir yerde kitaplarda görürseniz mutlaka aklınızda olsun. Mary'nin küçük bir kuzusu vardı cümlesini ne yapıyormuş? Bilim insanımız kaydetmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü bahsedeceğim konu bu. Bir tane soruyla isterseniz konumuzu tamamlayalım. Ses kaydeden yanda 5 tane arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5 ile numaralandırılmış nelerimiz var? Ses teknolojisi aracımız var. Yanda ise sorumuzu okuyalım. Ses kaydeden bu araçların numaralarını icat ediliş sırasına göre tarih şeridine yerleştirelim. Yani arkadaşlar aşağıda gördüğümüz kırmızıyla çizilmiş buradaki tarih şeridine geçmişten günümüze ses teknolojilerini ne yapmamızı, yazmamızı istiyor. İsterseniz başlayalım. İlk olarak hangisi icat edilmişti arkadaşlar? 3 numaralı fonograf değil mi? Hatırlayacaksınız. Fonografı kim icat etmişti? Thomas Edison. Yani ilk olarak ne diyeceğiz? 3 diyeceğiz. Tarih şeridine 3 yerleştireceğiz. Daha sonra arkadaşlar ne demiştik? Emil Berliner isminde bir bilim insanı Edison'un keşfettiği fonografı biraz daha geliştirerek neye çevirmişti? Gramofona. Yani daha sonra arkadaşlar 5 numaralı gramofon icat edildi. Gramofonlardan sonra arkadaşlar ne icat edilmişti hatırlayacaksınız. Kaset çalarlar değil mi? Kaset çalarlar biraz daha revaçtaydı 1950'lerde. Daha sonra arkadaşlar daha geliştirilmesiyle DVD oynatıcılar ne yaptı? Ön plana çıktı. Yani 1 diyeceğim. En sonda arkadaşlar flash bellek ya da harici bellek dediğimiz günümüzde son derece revaçta olan ve o zamanın kaydedilen bilgilerinin binlerce belki de milyonlarca katını şu anda kaydedip rahatlıkla işlerimizde kullandığımız flash bellekler, yani 4 numaralı. Yani arkadaşlar tarih şeridimizde ilk olarak 3'ü yerleştiriyorum. Fonografi icat edildi. Daha sonra 5'i yerleştirdim. Gramofon icat edildi. Daha sonra 2 kaset çalar. Daha sonra D1 yani DVD oynatıcı. En sonda 4 numaralı ne oldu arkadaşlar? Flash bellekleri Ne yaptık? Geçmişten günümüze sıraladık arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü dersimizde ses teknolojilerini işledik. Bir sonraki dersimizde sesin kirliliğinden bahsedeceğim sizlere. Mutlaka tekrar edelim. Bol bol soru çözelim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.